Merhabalar, 118. dersimizin konusu quite, fairly, rather ve pretty ifadeleri olacak. Genel itibariyle epey, oldukça gibi anlamlara geliyor. Şimdi tek tek hepsine bakıp kullanımlarıyla ilgili örnekler vereceğiz. Quite'ın temel anlamı oldukça demek aslında. He lives quite near me. Bana oldukça yakın yaşıyor. We see each other quite often. Oldukça sık birbirimizi görüyoruz. Each other birbirimiz demek. Eş anlamlısını verelim. One another da birbirimizi demek. Şimdi burada quite'ın ilginç bir kullanımı var. Quite an ve noun şeklinde yine anlamı oldukça. Ancak burada farklı bir kullanım var. Normalde bu tarz ifadelerde e ve n'in burada olması gerekiyor. Ancak quite'ın istisnai bir kullanım olarak düşünebilirsiniz. Quite an noun şeklinde sıralamamız gerekiyor. They live in quite an old house. Oldukça eski bir evde yaşıyorlar gibi. He has quite a fast car. Oldukça hızlı bir arabası var. I have quite a good job. Oldukça iyi bir işim var gibi. Aman dikkat, a quite good job demiyoruz. Bu sıklıkla yapılan bir hatadır. Quite a good job dememiz gerekiyor. Bakalım quite a lot of ve noun kombinasyonu da oldukça sık karşımıza çıkabilecek ve kullanabileceğimiz yapılardan. They had quite a lot of guests. Oldukça fazla misafirleri vardı ya da oldukça çok misafirleri vardı gibi. He has quite a lot of problems. Oldukça çok problemi var gibi. Quite'ın verb'le kullanımı da var. Verb'ün hemen önüne geliyor. Yani fiilin hemen önüne geliyor. Ve özellikle like, enjoy, hate gibi böyle daha çok duygu ifade eden fiillerle kullanılıyor. I quite like her. Ben onu oldukça seviyorum, hoşlanıyorum gibi. He quite enjoys playing tennis. Tenis oynamaktan oldukça eğleniyor. They quite like, oldukça seviyorlar. Watching horror movies, korku filmleri izlemeyi şeklinde. Quite'la beraber sıfat kullanırsak burada anlamı oldukça ifadesinden değişiyor ve tamamıyla gibi bir anlama bürünüyor. Mesela I am quite sure dediğimizde hani oldukça eminim değil de tamamıyla eminime yakın bir anlama dönüşüyor. I'm quite sure, oldukça eminim ya da daha önemlisi ya da daha doğrusu tamamıyla eminim gibi. He is quite wrong, o oldukça ya da tamamıyla hatalı, completely gibi.
Quite, right, safe, clear, different, obvious, certain gibi sıfatlarla sıklıkla kullanılabilir. He is quite right, tamamıyla haklı. It is quite safe here, burası tamamıyla güvenli gibi. Şimdi gelelim pretty'ye. Pretty oldukça demek ve daha çok informal daily language dediğimiz, yani gayri resmi günlük dilde kullanılıyor. Yani resmi bir yazışmada pretty çok kullanılan bir ifade değil. We meet pretty often. Aynı şekilde quite gibi kullanabilirsiniz. He is pretty famous. O oldukça ünlü. She sang pretty well. Oldukça iyi şarkı söyledi. We watched a pretty good movie. Oldukça iyi bir film izledik. It's pretty awful. Oldukça berbat gibi bir kullanımı var. Şimdi rather da oldukça demek, ancak bu daha çok negatif ifadelerde kullanılıyor. Hani o oldukça zengin derken he is quite rich ya da he is pretty rich deriz. Ancak olumsuz bir ifade ise rather kullanırız. Mesela it's rather cold, ya oldukça soğuk. She is rather lazy, o oldukça tembel. He is rather shy, o oldukça utangaç ya da çok utangaç, epey utangaç gibi. Tekrar ediyorum. Quite ve pretty hem olumlu hem olumsuz kullanılabiliyor. Rather'ın verdiği anlam negatiftir. Devam edelim. Fairly diye bir ifademiz var. Epey, hayli demek. Ancak rather, quite ve pretty, yani yukarıda gördüğümüz ifadelerden bir tık aşağıda derecesidir. Hani oldukçanın bir tık aşağısı gibi düşünün. Epey, hayli gibi. He is fairly fast. O oldukça hızlı ya da epey hızlı. But not fast enough. Ancak yeterince hızlı değil. This room is fairly warm. Bu oda epey sıcak. But I am cold. Ama yine de üşüdüm ben gibi. We call each other fairly often. Epey sıklıkla birbirimize görüşüyoruz. Ancak çok çok değil gibi. Egzersizimiz var. Quite'la beraber buradaki sıfatları kullanacağız. Tekrar ediyorum. Quite'la beraber sıfat kullandığınızda oldukça anlamı da var. Ancak daha çok completely, yani tamamen gibi bir anlama dönüşüyor. Bakalım. Hungry, late, tired ve surprised gibi ifadelerimiz var. Hungry biliyorsunuz aç demek, late geç kalmış, gecikmiş ya da tired yorgun ve surprised da şaşırmış gibi. I am blah blah, let's go to sleep. Hadi uyuyalım dediğine göre I'm tired demesi lazım. Ben yorgunum şeklinde. When we heard news, biz haberleri duyduğumuzda we were surprised, tabii ki şaşırdık gibi. We are blah blah, we will miss our flight. Uçuşumuzu kaçıracağız dediğimize göre we are late, geç kaldık. Let's eat pizza. Hadi pizza yiyelim. I am hungry. Şimdi sıfatlarımızı yerleştirdik. Ne yapacağız? Quite'ları da bunların önüne koyacağız. Yani I am quite tired. Ben oldukça yorgunum. When we heard the news, we were quite surprised. Oldukça şaşırdık.
We are quite late. Oldukça geç kaldık. Let's eat pizza. I am quite hungry. Oldukça açım gibi. Yani bunların önüne gelerek ifadelerimizi tamamlayabiliriz. Devam edelim. Burada yine bir egzersizimiz var. Bunları sıraya koyacağız. Bakalım. A pretty cold day. Oldukça soğuk bir gün. A pretty cold day. Dikkat ediyoruz. Quite'a özel bir kullanım vardı. Quite a generous person. Oldukça cömert bir kişi gibi. A quite good voice demeyeceğiz. Quite a good voice diyeceğiz. Evet. Son olarak çevirimiz var. Çeviri kısa olacak çünkü çok çevirecek bir şey yok. Oldukça yorgunum. I am quite tired. I am pretty tired. Informal değil, yani gayri resmi. I am rather tired ya da I am fairly tired şeklinde yapabiliriz. Fairly'nin biraz daha düşük olduğunu tekrar hatırlatalım. Oldukça soğuk, olumsuz bir yargı olduğunu düşünelim. It is rather cold. Quite da kullanabilirdik. Epey soğuk. It is fairly, fairly cold. Evet, tamamen haklısın. You are quite right. Tamamıyla haklısın. Oda oldukça büyük. This room ya da the room is quite big şeklinde yapabiliyoruz. Evet, kısaca özetleyelim. Quite da, fair, quite da, fairly de, rather da, pretty de epey, çok, oldukça gibi anlamlara geliyor. Rather'a dikkat, daha çok negatif ifadelerde kullanılıyor. Pretty'ye dikkat, informal bir language, yani gayri resmi bir dilde kullanılıyor. Quite'ın sıfatlarla kullanımına dikkat edelim. Tamamen gibi de bir anlamı var. Ancak sıra dizilişine dikkat ediyoruz. Quite a good person şeklinde yapıyoruz. A quite good person yapmıyoruz. Quite a good person olacak. Bu şekilde. Yani ara bir konu ancak kullanım alanı geniş olan bir konu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.